En eski İrlanda el yapımı çömlekleri ve bu evrensel yöntem ile üretilen seramikler on iki yüzyıla kadar uzanmaktadır. Seramik üretimleri Tunç çağından önce üretilmeye başlanmıştır. on yedi on sekiz yüzyıllarda İrlanda çömleğine yoğun talepler olmuştur. on yedinci yüzyılda Çin porseleni ithalatı, yeni aletler ile kahve, çay ve çikolata içmek için yeni bir talebe neden oldu. Kalay sırlı toprak eşyaları on yedinci yüzyıl sonlarına doğru Belfast'ta fabrikalar kurulmaya başlandı. bin yedi yüz otuz beşten sonra Dublin üretimlerin merkezi haline geldi. Mavi ve beyaz porselen eşyalar üretimin ana tipi oldular. Bunları Çin, Hollanda, İngiliz karakter akımları kendini izledi. bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış Henry Delamain'in Dublin fabrikasında yüksek kaliteli işler üretildi. Sofa takımlarında mükemmel manzara sahneleri resmedildi. Sekizgen tabak, belirli bir İrlanda formudur. Bu arada seramik baskı yönteminin keşfedilmesiyle daha hızlı ve daha standart dekorasyonlar oluşmaya başlandı. on sekiz yüzyıldan sonra İrlanda üretimde mecburi uzmanlaşmak zorunda kaldı. İngiliz rakibinin karşısında Doğu seramiklerinin hazır bir konumda bulunmasından kaynaklanmaktadır. bin yedi yüz yetmiş birde Dublin'deki Hollanda, Delft seramikleri üretimleri bitti ve endüstri onun yerine resim üzerine baskı ve yaldızlı seramiklere odaklandı. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında geleneksel kimliğin ifadesi, milliyetçi seramikler ile ifade buldu. Özellikle Belleek çömlekçilik bin sekiz yüz elli yedi yılında Fermanagh ilçesindeki Belleek yöresinin kilini kullandı. Seramiklere güç kazandırmak için bölgedeki çim ve su kullanıldı. Ana hatları yerli ve endüstriyel toprak ve taş kaplar ama en iyi bilinen ve onlardan mükemmel olan porselenlerdir. Victoria tarzı sırrı belirgindi, özellikle sofra takımları ve büstler, yeşillikler, deniz kabukları ve sepet tasarımları ile dekorlandı. Frederick Woodrey, İrlanda seramik tasarımlarında canlandırma göstermeye başlandı. bin sekiz yüz seksen yılında İrlanda'ya ilk sanatsal çömlek atölyesini Dublin'de kurdu. on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru, sanatsal ve el sanatları hareketliliği yardımcı küçük ölçekte seramik üreticileriyle canlılık kazandı. Eyalet hükümetlerinin teşvikleriyle endüstriyel seramikler kuruldu.
Örneğin, Carrigaline Cork bin dokuz yüz yirmi sekiz, Arklow, Wicklow bin dokuz yüz otuz dört ve Royal Tara Şirketi, Galway bin dokuz yüz elli üç. yirmi yüzyılın ortalarında bağımsız seramik atölyelerindeki sanatçı sayısında ve kamu ilgisiyle büyüme artışı yaşandı. El Sanatları Çömlekçi Topluluğu bin dokuz yüz yetmiş yedide İrlanda'da kuruldu. Arkeologlar bize seramiklerin altı bin yıl öncesindeki Neolitik dönemde görüldüğünü göstermektedir. Mezar kazılarında çömlek parçaları ve taş anıtlar ile karşılaşıldı. Bazen ise ölüler yakılarak külleri çömlek kablarında saklandı. Tekerlek üzerinde çömlek yapma tekniklerini on üçüncü yüzyılda Anglo-Normanslar İrlanda'ya getirdi. on dokuzuncu yüzyıldan günümüze köyler ve kasabalar büyümeye başladı. Tuğlalar ile baca komlekçiliği ve seramikler ile yüzey kaplaması seramiklere talep arttı. Bazı tuğlalar ithal edildi, ancak birçoğu yerel killerden yapıldı. Tuğla killer komlekle aynı plastiklige ihtiyaç duymaz. Genellikle kum ve iri kum içerir. Bu nedenle bu killer genellikle farklı çukurlardan kazılır. Kazıldıktan sonra yoğurma değirmenine konulur. Bu makinenin içi bıçaklarla dolu olduğu için bu da kılı eşit olarak karıştırmaktadır. Değirmen bir at tarafından calistirilirdi. Baş dönmesine karşı at gözlüğü takılmıştır. Çembere direkt olarak bağlı, sürekli çekerek yürürdü. İrlanda at bu yoğurma değirmeni olan dışı değildi ve kalıntıları hala Davidson ve Coalisland'da görülmektedir. Tuğlalar ahşap bir kalıba basılarak oluşmaktadır. Kil daha sonra kurutularak yakılırdı. Herhangi bir çim, kum veya toprak kelepçeli bir fırında ya da özel olarak yapılmıştır. Erken dönem fırınlarında ateşlemek için çim, tezek kullanılırdı. Daha sonrakiler kömür kullandı. bin sekiz yüz otuz yıllarında İrlanda'da beş yüzden fazla tuğla üreticisi bulunmaktaydı. Yaz aylarında bazı yerel çiftçiler pazar ve kendi kullanımları için tuğla ürettiler. Diğer tuğla işletmelerinin büyük kaygıları vardı. Ortalama tuğla işletmesi altı kişilik ekip ile çalıştırılırdı. İki amele, kil toplayıcısı, kalıpçı ve iki erkek çocuk, biri kalıplama masası ve diğeri de tuğla taşımak için zemini kurutmaydı. bin sekiz yüz otuzlarda amelelere on D, İrlanda'da bin sekiz yüz otuz vergi kanunlarına göre on D işçiler vergiden muaflardı, ölüm veya kazalarda hak sahibidirler, ödenmekteydi.
Bir günlük yiyecek ve kalıpçı ayrıca eski İngiliz gümüş parası, şilin, almaktaydı. El yapımı tuğlalar yaklaşık on üç eski İngiliz parasına satılmaktaydı. altı kişilik bir takımda bir günde üç ton tuğla yapılabilmekteydi ama iş zordu ve operasyon tehlikeliydi. Fırınların ateş alması sonucu fırın kazanının patlaması çok ciddi kazaya sebep olmaktaydı. Kazan patlaması sonucu bir çiftçinin tarlası çöktü ve ineğinin ölmesine yol açtı. Çiftçi tuğla atölyesine dava açtı. Farklı çukurlardan yapılan tuğlalar farklı şekil ve renktedir. Belfast tuğlaları yumuşak ve kırmızıdır. Fermanagh tuğlaları sık sık sarı ile çizgilidir. Yerel tuğlaları bugün İrlanda'nın eski yapılarında görülebilmektedir. Birinci bölüm burada sona ermektedir. Kaldığınız yerden ikinci bölümde devam edebilirsiniz. Abone olmayı veya beğenmeme pardon beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. İkinci bölümde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.